Arkadaş rap mi söylüyor?
Emir35. Emir 35 rap
Emir 35 mi?
Hop, merhabalar.
söylüyor Insta.
Ha?
İyi yayınlar.
Kanka sen aç bakayım bir kameraya.
Onda yok ya.
Bizde kamera yok abi ya.
Aa, tanıyoruz bunu mu? Nereden tanıyorsunuz lan?
Abi ben biraz ünlüyüm.
Abi ünlü.
<laughs>
<laughs>
Biraz ama.
Emin sen neyle, hangi şarkıyla ünlendin mesela kanka?
Estağfurullah.
Hangisini söyledin mesela? Biri...
Abi ben şöyle yapıyorum. Bir beat'in üzerine 15 tane şarkı birleştiriyorum. Ben bunun çıktığım her yayıncının kesitinde Instagram hesabımda paylaşıyorum. İşte bazı videolar tutuyor.
Ha tamam. Tamam bak.
Çağatay abiye falan çıktık zamanda. Ebonivon'a çıktım. Öyle bir şeyim var.
Bana niye gelmedin lan? Hayırdır amına koyayım.
Abi yazdım, bakmıyorsun ki.
He öyle benim biraz hafif egolarım vardır ya kanka. <laughs>
Eray bakmaz ya, bakmaz. Bizim de
<laughs>
Evet, vallahi ben bilmiyordum, yemin ediyorum görmedim.
mesajlara bakmıyor normal.
Yani öyle bir şey olsa kaçırmazdım direkt zaten. Hani Ebo'ya çıktın ya, ben oradan direkt alırdım. O zaman gönder kanka sen de bir tane 15 tane şarkıyı birleştir.
Eyvallah abi. Ben de bir tane rap atlatayım o zaman.
Bize 20 o zaman. Bize 20.
Size Kangal Team'e özel abi 20.
Hadi hayırlı olsun. Anlaşma yaptık güzel.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi let's go.
Giriyorum o zaman.
Tamam.
Böyle beat kontrol, okey. Denedim kaçıncı yol, hedefim başarı yok. Hip hop'u aşılıyom, kanınıza karışıyo. Zamanla alışıyo, insanlar kaşınıyo. Kimisi barışıyo, kimisi savaşıyo. Benimki rap, senin pop dediğin paçalı don. Bir günde üstüne çıkacağım bebek, kaçarın yok. Severim kaşarı çok ama yapışıyor. Yavaştan uzaklaş, gereksiz araşıyoz. Elimde mikrofonla dolaşıyorum şehir şehir, tanıyorum yeni yüzler, tadıyorum keyifleri. Nasılmış bakıyorum kafalara derinde mi? Seviyolar delirmeyi, garip bir devirdeyiz. Yo, kara göründü, kursağımda insaf. Burada hiçbir korsan chatle iflah olmaz. Acaba kimsin? Kim cenaze sahibi? Geçerken uğradım demek nedir, yeter değil mi? Temeli benim otelini gözüne yiterim etere bekine çekinip o benim adımı karalara parama katana buları kanama bokuna batarım. Acaba kalıbın adamı kalıbı olamaz ama rapimi dilime takarım. Aga bir takımı kuralım. Kimine göre bir tarama bu dilim ölümü dirimi dirimi biledim elimi belime dolama pini bir denedi kalemi kıramaz acaba geride birini bırakıp arama tana bak bak alamam. Paramı lafını kafada çabada bakalım hadi bir bak lan. Ve ben nokta haklısın yersen arabakta treci vuracak andan gezmez bizim handa kenar kotla ödenecek bedel yok, kapında köpek gezer. Keder topla haline bak, üzüntün eter. Devir benim demir senin seyir atalım terim benim senin demir çelik benim sağlamaz bir kemirgenim rapim tetik çekin flow zengin olur cebim. Rap müzik ergenlerinse tattım küçük yaşındaki doyu. Şimdi ise giyinmiyorum eski günlerdeki gibi defolu. Zar zor dinletmiştim bir şirkete demomu. Şimdi ise Emir35 diyorlar, biz seç ne olur. Eskiden zordu hayat işin sonu bu ama şimdi ise TV'deyim bir elimde kumanda. Tek derdim de BMX'e tur atmak. Şimdi X-ray oldu anneciğim duanla. Eskiden çekmecede tren yolu beklemek. Şimdi ise bu pisliği satırlar eklemek.
Eskiden tepe üstü Ted'in önü breakdance. Şimdi ise yer bulursan konserime bilet kal. Kabul et camianız bu işi küçümsedi. Biz milyonluk olmak için topladık üçü beşi. Ne zordu eskiden hayal etmek bugünleri. Eray abim benim bir star olacağımı düşünmedi. Kara göründü, kursağımda insaf.
Bak ben.
Burada hiçbir korsan Eray'la iflah olmaz. Acaba kimsin? Kim cenaze sahibi? Geçerken uğradım demek nedir, yeter mi? Temeli benim otelini gözüne yitirime tere bekene çekene bu benim adıma karalara parama katın. O beat durdu. Ne oluyor? What the fuck amına koyayım?
Kanka ben konserini verdim, devam et. Klibini hazırladım ben. Devam et.
Devam et. Nerede kaldım? Dur şuralarda bir yerde kalmışımdır.
Bir iki üç tane daha bir şey çabuk. Ben ayarlıyorum her şeyini.
Tek varım ekstra aykırı tarzı benim ekranı ısımayın sabit. Kanımı da restek az kime resmen saf. Hızlı kral trafik turist prime. Diremede keremede penime dermana bir tam uzak kamerada kalemede bana bile ulaşamadı. Kapatana bana bana gene buluşmadım acına göre bak. Kafana takılı kalır her cümlem. Verim alamadım yarıda koy hünem raptinizin dibine boy ver. Tanımana san kan askıdır her günden. Atarım atarı katarı boş verdim. Rap sana göre derimi boş verdim. Çok gelebilir ama benim adımı tanı. Rap dersi.
Oğlum tam oldu bir daha amına koyayım.
Nasıl yaptım onu da bilmiyorum, ne oldu?
Kanka. Oğlum
Emir buna acil makaron verse eklemen lazım.
Ağzına sağlık.
Ay baba yolda alayım.
baba siz neymişsiniz ya?
<laughs>
Vallahi billahi hocam bu nedir ya?
Maşallah ya.
Harbi helal olsun beyler. Yemin ediyorum. Kanka sen mesela sizi HypeZex'le falan tanıştırsam falan yapmak ister misiniz bir şeyler HypeZex'le birlikte? Yani var mı böyle bir düşünceniz, yapmak istiyor musunuz ama yani?
Prodüktörle bir tane.
HypeZex falan izliyor yani, hani o da sever böyle o olayları hatta.
Ne diyorsun Emir?
Abi ben okeyim ya, bir eşit olayım da ben.
Nasıl?
Nasıl?
Abi ben yaşındayım, giriyorum, bir ayım var.
Lan nasıl?
Bu ne, siz neyle bir çiğ etle mi besleniyorsunuz? Kafayı yiyeceğim.
Harbi ne yiyorsunuz amına koyayım?
Ben nasıl senden 8-9 yaş büyüğüm ya?
<laughs> Oha! Hiç beklemiyordum. Kanka ama bir şey söyleyeyim mi?
Sesi iyi ama yatkın.
Sesin çok iyi ama harbiden. Vallahi.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Kanka rap yatkın da Emir'de şöyle bir salaklık var ama yani old school kafasını anladın mı?
<laughs>
Yani dinlenmez zamana köpek çıkarsa.
Abi yani
Evet.
Yani Gucci Prada'dan bahsetmesi lazım.
doğru harbi yani sen de bir Gucci Prada demen lazımdı orada ya.
Abi ne yapayım valla ben dinlenmek için havlamam bir yerde.
Oo.
E hadi bakalım baba.